712 emergency. 712. I'm taking rounds. We're taking rounds here.
18 Temmuz 1984 tarihinde San Diego'da bir McDonald's restoranında toplu bir cinayet işlendi. Ölü sayısına ilişkin istatistiklere göre bu olay, Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki tüm toplu silahlı saldırılar arasında 7. sırada yer almaktadır.
911, what's your emergency?
15 Temmuz 1984'te 41 yaşındaki James Huberty, karısı Etna'ya akli dengesinin yerinde olmadığını düşündüğünü söyledi. İki gün sonra 17 Temmuz'da James, psikiyatri hastanesini arayarak bir randevu talep etmiş ve iletişim bilgilerini bırakmıştı. James'in telefondaki kibar iletişimi nedeniyle hastane operatörünün bu talebi acil bulmadığı ve bu nedenle James'in psikolojik yardım talebinin 48 saat içinde değerlendirilmeye bırakıldığı ortaya çıktı. O sırada James aynı gün hastane personelinden geri dönüş almayı düşünüyordu. Birkaç saat boyunca telefonun başında oturarak aramalarını beklemişti. Ancak hastaneden bir telefon alamayınca aniden evden çıkarak motosikletiyle bilinmeyen bir yöne doğru yola çıktı. Yaklaşık bir saat sonra James moralli ve neşeli bir şekilde eve geri döndü. Öğle yemeğinden sonra karısı ve iki kızı ile birlikte bisikletleriyle yakındaki bir parka gittiler. Aynı günün akşamı ise James eşiyle birlikte bir film izledi. James, 18 Temmuz çarşamba sabahı eşini ve kızlarını San Diego Hayvanat Bahçesi'ne götürdü. Hayvanat bahçesinde yürürken karısına hayatının sona erdiğini düşündüğünü söyledi. Psikiyatri hastanesinin önceki gün James'i geri çağırmayı reddetmesinden bahsederek topluma bir gün şans verdim dedi.
McDonald's'ta öğle yemeği yedikten sonra Huberty ailesi eve geri döndü. Eve vardıktan kısa bir süre sonra James yatakta yatan karısına yaklaştı. Ona doğru eğildi ve sana veda öpücüğü vermek istiyorum dedi. Etna nereye gittiğini sorunca James, ava gidiyorum, insan avına dedi. Evin kapısına doğru yürüyen ve battaniyeye sarılı bazı eşyaları taşıyan James en büyük kızı Zelia'ya baktı ve güle güle, geri dönmeyeceğim dedi. James siyah sedanına bindi. San Isidro bulvarından aşağı doğru sürdü. Önce bir Big Bear adlı süpermarketinde durdu ve ardından postaneye gitti. Saat 15:56 sularında James, San Isidro bulvarındaki evinin yakınında bulunan bir McDonald's restoranının otoparkına girdi. James, yanında bir Browning High Power marka tabanca, bir Uzi hafif makinalı tüfek, bir Winchester 1200 model pompalı tüfek ve her bir silah için yüzlerce mermiyle dolu bir bez çanta hazırladı. O sırada McDonald's restoranında 45 kişi vardı ve acımasız canavarla yüz yüze gelmek için sadece dakikaları kalmıştı. McDonald's'a giren James, pompalı tüfeğini 5 metre mesafeden 16 yaşındaki restoran çalışanı John Arnold'a doğrulttu. James Huberty tüfeğin tetiğini çekti ancak hiçbir şey olmadı. Tüfeğini incelemeye başladı ve o sırada 22 yaşındaki restoran müdürü Neva Kane yaşanan olayın bir şaka olduğunu düşündüğü için Arnold'a doğru yürüdü. Birkaç saniye sonra James Huberty av tüfeğini tavana doğru ateşledi ve ardından Uzi hafif makinalı tüfeğini Neva Kane'e doğrultarak ona bir el ateş etti. Silahtan çıkan kurşun Neva Kane'in sol gözünün altına isabet etti ve Neva birkaç dakika sonra orada hayatını kaybetti. James Huberty restoran müdürünü öldürdükten hemen sonra restoran çalışanı olan John Arnold'u pompalı tüfekle göğsünden vurdu ve ardından herkes yere yatsın dedi. Restorandaki herkese pis domuzlar, binlerce kişiyi öldürdüğünü ve binlercesini daha öldüreceğini söyledi. Restoranın 25 yaşındaki müşterisi Victor Rivera, James Huberty'yi tekrar ateş etmemesi için ikna etmeye çalıştı. James, Victor'a 14 el ateş ederek karşılık verdi ve Victor acı içinde çığlık atarken defalarca kapa çeneni diye bağırdı. Restoran müşterilerinin çoğu masaların altına saklanmaya çalışırken James Huberty dikkatini bir araya toplamış 6 genç kız ve çocuğa yöneltti. Onlara yaklaşırken önce 19 yaşındaki Maria Colmenero Silva'yı göğsünden tek kurşunla öldürdü. Ardından 9 yaşındaki Claudio Perez'in karnına, yanağına, uyluğuna, bacağına, sırtına ve kafasına birkaç ölümcül kurşun sıktı. 15 yaşındaki kız kardeşi Imelda Perez ise kolundan vuruldu. James, 11 yaşındaki Aurora Pena'yı vurdu. Ancak 18 yaşındaki hamile teyzesi Jackie Reyes onu vücuduyla örttüğü için onu sadece bacağından yaralayabildi. Bu eylem nedeniyle James, Jackie Reyes'e 48 el ateş etti. Hayatını kaybeden Jackie Reyes'in hamile olmasının yanı sıra Carlos Reyes adında 8 aylık bir çocuğu da vardı.
Carlos, ölen annesinin cansız bedeninin yanında oturuyordu ve yüksek sesle çığlık atıp ağlıyordu. James Huberty, Carlos'a bağırdı ve onu sırtından sıktığı tek bir kurşunla öldürdü. Bundan sonra James restoranın içindeki tüm alanı dolaştı ve masaların altına, diğer mobilyaların arkasına saklanan tüm restoran müşterilerine ateş etmeye başladı. Yaşları 10 ile 75 arasında değişen bu insanların birçoğu ağır yaralanmıştı. Bazıları ise olay yerinde hemen hayatını kaybetmişti. Bu insanların birçoğu çaresizce ve cesurca ailelerini, arkadaşlarını korumaya çalışıyordu. Birbirlerini silah kurşunlarından kahramanca koruyorlardı. Ancak acımasız James etrafındaki herkesi öldürmeye koyuldu. Birçok 911 acil durum çağrısından ilki saat 16 sularında yapıldı. Ancak çağrıya cevap veren operatör polis ekibini yanlışlıkla olay yerinden 3 kilometre uzaklıktaki başka bir McDonald's restoranına yönlendirdi. Polis memurları adres hatasına oldukça hızlı bir şekilde müdahale etmelerine rağmen doğru adrese ulaşmaları 10 dakika sürdü. Bu hata James Huberty'nin mümkün olduğunca çok sayıda masum cana kıyma fırsatını arttırmıştı. Polis olay yerine intikal ederken Lydia Flores adında bir genç kadın arabasıyla McDonald's'ın otoparkına geldi. Yemek siparişi penceresinin yanında durduğunda kırık camları fark etti ve silah sesleri duydu. Pencereden baktığında bir suçlunun silahla ateş ettiğini gördü ve panik içinde arabasının gaz pedalına hızla geri geri basarak bir çite çarptı. Dışarı çıkmaya korkan kadın 2 yaşındaki kızıyla birlikte arabanın içine saklanmış ve çatışma bitene kadar orada oturmuştu. Yaklaşık 16.05'te başka bir araba McDonald's binasına doğru ilerledi. Arabada 31 yaşındaki Ostolfo Felix, 23 yaşındaki eşi Marisela ve 4 aylık kızları Carlita vardı. Ostolfo, restoranın kırık camını fark ettiğinde ilk olarak restoranın tadilatta olduğunu ve kendisine doğru yürüyen James Huberty'nin tadilatçı olduğunu düşündü. James, Felix ailesinin arabasına yaklaştığında tüm aileye av tüfeğiyle ateş etti ve ardından McDonald's mülkünün diğer yönüne doğru kaçtı. Felix ailesinin 3 üyesi de çok ağır yaralanmış olmalarına rağmen neyse ki hayatta kalmayı başardılar. James onlardan uzaklaşırken arabadan indiler ve Marisela yaralı halde çığlık atan 4 aylık kızını kocası Ostolfo'nun kollarına teslim etti. O sırada olaydan kaçmakta olan Lucia Velasco adlı genç bir kadın koşarak yanlarından geçti. Ostolfo kızını Lucia'nın kucağına verdi ve eşi Marisela İspanyolca olarak lütfen bebeğini kurtarın diye bağırdı. Lucia bebeği yakındaki bir hastaneye götürdü ve Lucia'nın kocası da Felix çiftinin yakındaki bir binaya gitmesine yardım etti. Tıbbi yardım beklerken orada saklanmayı başardılar. Olaydan birkaç dakika sonra Omar Hernandez, Joshua Coleman ve David Delgado adlı 11 yaşındaki 3 çocuk bisikletleriyle restoranın batı otoparkına girdiler. McDonald's'tan içecek almak istiyorlardı. Ancak restorana yaklaştıklarında caddenin karşısından insanların onlara anlaşılmaz bir şekilde bağırdığını duydular. Korkuya kapılan çocuklar etraflarına bakınmaya başladılar. Ama o sırada dışarı çıkan James Huberty onları av tüfeğiyle vurdu. Coleman kurtuldu ancak Delgado ve Hernandez olay yerinde hemen hayatlarını kaybettiler.
James Huberty çocukları vurduktan sonra 74 yaşındaki Miguel ve 69 yaşındaki Aida adlı yaşlı bir çiftin restoranın girişine yaklaştığını fark etti. Miguel, karısı için restoranın kapısını açmaya başladığında James Huberty av tüfeğiyle ateş ederek Miguel'in karısı Aida'yı yüzünden vurarak öldürdü. Miguel ise yaralanmıştı. Miguel hayatını kaybeden karısını kucağına aldı ve yüzündeki kanı silerek James Huberty'ye küfürler yağdırmaya başladı. Miguel'in hareketlerine karşılık olarak James ona yaklaştı ve ölümcül bir şekilde başından vurdu. Restoranın içine geri dönen James servis tezgahına yaklaştı ve işlediği suçla ilgili haberleri duymak için taşınabilir radyoyu bir haber kanalına ayarlamaya çalıştı. Hiçbir haber bulamayan James müziği açık bıraktı ve etrafındaki insanları vurmaya devam ederken dans etmeye başladı. Birkaç dakika sonra restoranın mutfağına girdiğinde orada 6 servis elemanını gördü. Onlara bağırarak "Burada daha fazlası var, benden saklanmaya çalışıyorsunuz" dedi. Bu sözlerden sonra mutfaktaki tüm insanları pompalı tüfekle vurdu. Bu işçilerin hepsi 17 ile 21 yaşları arasındaydı. Bu kişilerden 4'ü olay yerinde hemen hayatını kaybetti. James mutfaktan çıktıktan sonra ağır yaralanan iki genç kız arka odaya geçip ateşin kesilmesini bekleyerek kaçmayı başardı. Bir noktada çatışmanın ilk kurbanlarından biri olan Aurora Pena çatışmada bir durgunluk olduğunu fark etti. Gözlerini açtığında James Huberty'nin yakınlarda durduğunu gördü. Aurora'nın bilincinin yerine geldiğini gören James ona küfretti ve bir kutu patates kızartması fırlattı ve av tüfeğiyle onu kolundan, boynundan ve çenesinden vurdu. Aldığı tüm yaralara rağmen Aura hayatta kalmayı başardı. Ancak tedavisi restoranda yaralanan diğer herkesten daha uzun sürdü. Saat 16.10'u gösterdikten sonra polis memurları McDonald's restoranının doğru adresine ulaştılar. Olay yerine gelen ilk polis memuru Miguel Rosario'ydu. Rosario, James Huberty'nin polis arabasına ateş ettiğini gördükten sonra işlenmekte olan suçun boyutunu fark etti ve bilgiyi hızla San Diego Polis Departmanı'na iletti.
I'm taking rounds. We're taking rounds here.
Birkaç dakika içinde olay yerine çok sayıda polis ekibinden takviye geldi. Olay yerinin etrafındaki tüm alanı kapattılar ve restorandan 2 blok ötede bir komuta merkezi kurdular. 175 polis memuru olay yeri çevresine stratejik olarak yerleştirildi. Başlangıçta polis McDonald's restoranının içinde kaç suçlu olduğunu bilmiyordu. Çünkü James Huberty farklı türde ateşli silahlar kullanmış ve sık sık hızlı bir şekilde ateş etmişti. Restoranın camlarının çoğu kurşunlar yüzünden kırıldığından dolayı cam parçalarının yansımaları polisin olayı uzaktan gözlemlemesini daha da zorlaştırdı. Polis restoranın içinde bir ya da birden fazla suçlunun olduğunu ve ellerinde rehineler olabileceğinden endişe ediyordu. Olay sırasında restorandan kaçan kişilerden biri polise McDonald's binasının içinde rehine tutmayan tek bir suçlu olduğunu ancak karşılaştığı herkese ateş ettiğini iletti.
Saat 17 sularında polis memurlarına McDonald's restoranının etrafında pozisyon alan SWAT ekibi üyeleri de katıldı. Saat 17.05'te olay yerine gelen tüm polis memurları ve SWAT ekibi üyelerine San Diego Polis Departmanı tarafından McDonald's'ın içindeki suçluyu öldürmeleri için izin verildi. 27 yaşındaki polis memuru ve SWAT ekibi üyesi Charles Foster, olay yerinden yaklaşık 32 metre uzaklıktaki postanenin çatısına yerleşti. Polis amirlerinden James Huberty'yi iyi görebilmesi halinde onu öldürmesi yönünde emir almıştı. Saat 17.17'de Charles Foster, James Huberty'nin boynunu ve gövdesinin üst kısmını birkaç saniyeliğine açık bir şekilde görebilmiş ve hemen ardından ona bir el ateş etmiştir. Kurşun, James'in göğsüne isabet etmiş, kalbin altındaki aort damarını yırtmış ve omurgadan çıkarak 6 santimetre kare genişliğinde bir yara açmıştı. James Huberty, restoranın servis tezgahının önünde yere düşmüş ve birkaç saniye sonra orada hayatını kaybetmişti. James Huberty'nin yarattığı trajedi 77 dakika boyunca gerçekleşmiş ve bu süre zarfında en az 257 kez ateş etmişti. Olayda 17'si restoranın içinde ve 4'ü McDonald's'ın yakınındaki sokakta vurulan 21 kişi hayatını kaybetti. Restoranın içinde bulunan ve 6'sı arka odada saklanan sadece 10 kişi yara almadan kurtuldu. Yaralılardan bazıları yaralarındaki kanamayı kağıt mendillerle durdurmaya çalıştı. Ancak elbette tüm girişimleri başarısız oldu. Ölen ve yaralı olan kişilerin yaşları 4 ay ile 74 yaş arasında değişiyordu. Bu insanların çoğu Meksika ya da Meksika-Amerika kökenliydi ve bu da yerel demografik yapıyla uyumluydu. Hayatta kalan bir tanığa göre suçun işlenmesi sırasında James Huberty insanları vurmadan önce bağırarak suçlamalarda ve hareketlerde bulunmuştu. Olayın bir noktasında James kendisinin yaşamayı hak etmediği ama bunun kendisini halledeceğini haykırmıştı. Ayrıca James ateş ederken defalarca Vietnam gazisi olduğunu dile getiriyordu. Fakat aslında hiçbir zaman askerlik yapmamıştı. San Diego Polis Departmanı tarafından yayınlanan olayın ilk raporlarına göre McDonald's restoranında yaralanan ya da ölen kişilerin tamamı James tarafından restorana gelişinin ilk 10-15 dakika içerisinde vurulmuştu. Bu iddia olaydan sağ kurtulanlar tarafından şiddetle reddedilmişti. James'in 40 dakika boyunca ateş ettiğini, yaralanmış ve hayatını kaybeden insanlara tekrar tekrar ateş ettiğini söylediler.
Todo eso nunca se me va a olvidar, porque es algo que yo pasé y algo que yo viví. No me pude despedir de él allí, porque tenía a mis hijas heridas y yo quería estar con él y despedirme y decirle que nos llevara, que no nos dejara. Y no pude porque me tuve que ir con mis hijas que estaban balaceadas. Y pues siempre él sabe que siempre lo quise mucho.
James Oliver Huberty 11 Ekim 1942'de Canton, Ohio'da doğdu. Ailenin ikinci çocuğuydu. Babası Earl Vincent gıda müfettişi olarak çalışıyordu ve annesi Eichel Evelyn Huberty ev hanımıydı. Her iki ebeveyn de son derece dindar insanlardı ve ailesi düzenli olarak yerel kiliselere gidiyordu. James 3 yaşındayken çocuk felci adı verilen ciddi bir viral enfeksiyona yakalandı. James bu hastalık nedeniyle çocukluğu boyunca her iki bacağına da çelik ve deri korseler takmak zorunda kaldı. James büyüdükçe yavaş yavaş iyileşmeye başladı ve hastalık neredeyse ortadan kalktı. Ancak hayatının geri kalanı da hafif bir topallama yaşadı ve yürümekte zorluk çekti. 1950'lerin başında babası Earl Vincent, Mount Eaton köyünde bir çiftlik satın aldı. Annesi Eichel, kırsalda yaşamayı reddederek aileyi terk etmeye karar verdi. Arizona'ya taşındıktan sonra sokak misyoneri oldu. Annenin aileden ayrılışı James'te duygusal açıdan çok yıkıcı bir etki yarattı. James'in karakteri çok içine kapanmıştı ve çok az arkadaşı vardı. En sevdiği hobisi tabanca ile hedefe ateş etmekti. Bacağıyla yaşadığı problem, son derece dindar olan ailesi ve tuhaf kişiliği nedeniyle James, lise yıllarında sık sık zorbalanmaya maruz kaldı. James, 1962 yılında sosyoloji eğitimi aldığı Malone College adlı okula kaydoldu. Ancak daha sonra eğitimini değiştirerek Pittsburgh'daki Morg Bilimleri Enstitüsü'ne kaydoldu. Bu okuldan 1964 yılında onur derecesiyle mezun oldu ve morg direktörü lisansını, ertesi yıl ise mumyalayıcı lisansını aldı. 1965 yılında Mellon College'e devam ederken tanıştığı Edna Markland ile evlendi. Evlendikten sonra James, Canton'da bir cenaze evinde işe başladı. James, mumyalama işini iyi yapmasına rağmen içe dönük yapısı nedeniyle iş yerinde müşterilerle birçok sorun yaşadı ve iş yerindeki üstleriyle de küçük çatışmalar oldu. Bu işte 2 yıl çalıştıktan sonra James kariyerini değiştirmeye karar verdi ve Louisville'deki bir şirkette kaynakçı oldu. 2 yıl daha çalıştıktan sonra Babcock and Wilcox adlı şirkette kaynakçı olarak daha iyi maaşlı bir iş buldu. James içine kapanık ve suskun olmasına rağmen işverenleri onu çok güvenilir bir çalışan olarak görüyordu.
James fazla mesai yapmakta ve terfi almakta hiçbir zaman sorun yaşamadı. Böylece 1970'lerin ortalarında düzenli olarak yılda 25 bin ve 30 bin dolar arasında para kazanıyordu. Bugünlerde bu miktar 142 bin ve 171 bin dolar arasında kabul ediliyor. İyi ve istikrarlı bir mali duruma sahip olan James, Ohio'nun varlıklı Massillon bölgesinde 3 katlı bir ev satın aldı. Bu ev 1971 kışında bir yangında kül oldu ve James ile eşi aynı sokakta başka bir ev satın aldı. Kısa bir süre sonra yanan ilk evlerinin yerine 6 daireli bir apartman inşa ettiler. Bu apartmanın yöneticisi oldular. Huberty çiftinin 1972'de Zelia ve 1974'te Cassandra adında bir kızları oldu. James Huberty aile üyelerini sık sık fiziksel olarak istismar etmişti. Kızlarına şiddet uyguluyordu. Bazen boğaz kısımlarına bıçak dayıyor ve karısına da şiddet uyguluyordu. Etna 1976'dan itibaren birçok kez kocasını bir psikiyatriste gitmeye ikna etmeye çalışmıştı. Ancak James psikiyatrik yardım almayı reddetmişti. James'in komşuları, iş arkadaşları ve tanıdıkları onu hoşnutsuz, sinirli ve paranoyak bir kişi olarak tanımlamışlardı. Onlara göre James kinciydi ve kendisine yönetilen herhangi bir hakarete her zaman karşılık vermeye ya da misilleme yapmaya çalışırdı. Ancak sinirli yapısı nedeniyle birçok şeyi hakaret olarak kabul ederdi. James dünya çapında bir komploya inanıyordu ve her zaman hayatta kalmak için savaşmaya hazırdı. Soğuk Savaş'ın bir kıyamete döneceğine ve hatta ABD hükümetinin kendisine karşı komplo kurduğuna inanıyordu. Sovyetler Birliği'nin dünya için büyük bir tehdit olduğuna ve Sovyet hükümeti yüzünden ekonomik kriz ve nükleer savaş olacağına inanıyordu. James kendisini yaklaşan kıyamete hazırlanmak için kendini sorumlu görüyordu ve bu nedenle evini bol miktarda bozulmayan gıda ve çok sayıda silahlarla doldurmuştu. Huberty ailesinin bir tanıdığına göre James'in evi ateşli silahlarla doluydu. Öyle ki James evinin herhangi bir yerinden sadece elini uzatarak bir silaha ulaşabilirdi. Ateşli silahların her biri doluydu ve silahın emniyeti kapalıydı. Karısı Etna, kocasının sinirli ve endişeli halini yatıştırmak için birçok kez çeşitli yollar denemiş, James'in davranışlarını etkilemeye ve kontrol etmeye çalışmıştı. Böylece Etna bazı durumlarda kocasını sakinleştirebileceği bir yol geliştirdi. Etna, tarot kartlarından onun geleceğini okuyabileceğini ikna etti ve James de ona inandı. Etna'nın tarot kartlarını okumasını dinlemeye başladı ve bu yöntem bazen onu sakinleştirdi.
Kasım 1982'de James şirketin kapanması nedeniyle yüksek maaşlı işinden çıkarıldı. Ailesinin geçmişini eskisi gibi sağlayamaması nedeniyle depresyona girdi. İşten çıkarıldığı sırada James ailesinin geçimini sağlayamazsa hayatına son vermeyi ve herkesi kendisiyle birlikte öteki dünyaya götürmeyi planladığını söyledi. Etna'ya göre James işinden kovulduktan sonra kafasının içinde sesler duymaya başladı. 1983'ün başlarında bir gün James dolu bir silahı alnına dayayarak hayatına son vermekle tehdit etti. Etna kocasını bundan vazgeçirmeyi başardı. Ancak James daha sonra kendimi vurmama izin vermeliydin dedi. Ohio'da düzenli bir iş bulamayan James 6 daireli apartmanını 115 bin dolardan sattı ve küçük bir ev satın aldı. Ancak James'in başarısızlıkları bununla da bitmedi. Birkaç ay sonra kendisi ve kızlarından biri bir trafik kazası geçirdi. Kazadan sonra James çocukluğundan beri tolere ettiği boyun ağrısında bir artış olduğunu fark etti ve ayrıca ellerinde sık sık sinirsel titremeler yaşamaya başladı. 1983 yazında Huberty çifti Meksika'da ikamet etmek için başvuruda bulundu. Oturdukları apartmanın satışından elde edecekleri parayla Meksika'da yaşamanın Amerika'da yaşamaktan daha kolay olacağına inanıyorlardı. O yılın Ekim ayında Huberty ailesi Meksika'nın Tijuana kentine taşındı. Eşi Etna ve kızları yeni yere çabuk alıştılar. Yerel halkla arkadaş oldular ve kendilerini rahat hissettiler. Ancak James hiçbir şeyden memnun değildi. İspanyolcayı iyi konuşamıyordu. Komşularına karşı kabaydı ve etrafındaki her şeyden rahatsız oluyordu. Bu şehirde sadece 3 ay yaşadıktan sonra Ocak 1984'te James ve ailesi Amerika Birleşik Devletleri'ne döndü ve San Diego, Kaliforniya'ya taşındı. Orada Meksika'nın kuzey sınırına yakın yoksul sayılan San Isidro mahallesine yerleştiler. James güvenlik görevlisi olarak bir iş buldu ve Avril sokağında bir daire kiralamaya başladı. Bu daire 18 Temmuz'da vahşi cinayeti işlediği McDonald's restoranına 180 metre uzaklıktaydı. Ayrıca James suçundan bir hafta önce işten çıkarılmıştı. 18 Temmuz'da yaşanan trajediden sonra McDonald's şirketi yürüttüğü tüm televizyon ve radyo reklamlarını birkaç gün süreyle geçici olarak askıya aldı. Olaydan sonra 2 gün içinde McDonald's restoranı onarıldı. Restoranın patronları restoranı yeniden açmayı bile planladılar. Ancak yerel yetkililer o yerde bir daha restoran açılmamasına karar verdi. 26 Eylül 1984 tarihinde bu McDonald's tamamen yıkıldı.
McDonald's restoran zinciri 18 Temmuz'daki yerel saldırıdan kurtulanlara yardım etmek için bir fona 1 milyon dolar bağışladı. McDonald's'ın kurucusu Ray Kroc da bu fona 100 bin dolar tutarında kişisel bir katkıda bulundu. Bu fona yapılan toplam bağış 1,4 milyon doların üzerindeydi. Bu fondan elde edilen para ölenlerin ve yaralanan ailelere dağıtıldı. Yıkılan McDonald's'ın yerine bir üniversite inşa edildi. Bu kolejin öğrencilerinden biri McDonald's'ta ölenleri onurlandırmak için bir anıt tasarladı ve bu anıt 1990 yılında inşa edildi. Bu anıt 21 adet altıgen beyaz mermer sütundan oluşmaktadır ve bu sütunların her birinin üzerinde ölen kişinin adı yazılıdır. Yaşanan trajedinin her yıl dönümünde bölge halkı bu anıta çiçekler getirmektedir. Yerel San Diego sakinleri ilk polis memurlarının olay yerine ulaşmasından 67 dakika sonrasına kadar suçlunun etkisiz hale getirilmemesi nedeniyle yerel polisi olaya yavaş müdahale ettiği için sert bir şekilde kınadı. 2 Ağustos 1984 tarihinde San Diego Emniyet Müdürü William Callender konuyla ilgili bir basın toplantısı düzenledi. Olay yerine gelen polis memurlarının başlangıçta olayın ayrıntılarını ya da restoran binasında kaç suçlu olduğunu bilmediklerini açıkladı. SWAT ekibi gelene kadar saldırgana ateş etmeleri yasaktı. Buna ek olarak olay yerini çevreleyen polis ekipleri suçlu ile düzgün ve güvenli bir şekilde yüzleşmek için yeterince silahlı değildi. McDonald's olayından sonra San Diego şehir yetkilileri yerel polis birimlerinin eğitimini arttırdı ve polisi silahlandırmak için ateşli silahlar temin etti. James'in suçuna tanık olan birçok polis memuru olaydan sonra psikolojik sorunlar yaşadı. Onlar için özel psikolojik danışmanlık seansları düzenlendi. Trajediyi takip eden haftalarda James'in eşi ve kızları bazı yerel sakinlerden çok sayıda ölüm tehdidi aldı. Bu nedenle Edna ve kızları geçici olarak bir arkadaşının evinde yaşamak zorunda kaldı. Edna ve kızları 9 aydan fazla bir süre boyunca bir psikologla danışmanlık seanslarına katıldılar. 1986 yılında Edna, McDonald's ve kocasının kaynakçı olarak çalıştığı Babcock and Wilcox'a karşı 5 milyon dolarlık bir dava açtı. Davada James'in eylemlerinin McDonald's restoran zincirinde standartların altında yemek yemesi ve Babcock and Wilcox'ta kaynakçı olarak çalıştığı 14 yıl boyunca vücudunun yüksek derecede zehirli metallerle zehirlenmesinden kaynaklandığını iddia edildi. Edna'ya göre James'in zehirlenmesi onun halüsinasyonlar görmesine neden olmuştu. James Huberty'nin cesedi üzerinde bir otopsi yapıldı. Otopsi sonuçları James'in vücudunda yüksek düzeyde kurşun ve kadmiyum bulunduğunu gösterdi. Bu durum Edna'nın James'in kaynakçı olarak çalışırken zehirli metal buharları soluyarak zehirlendiği varsayımını desteklese de bu gerçek davayı kazanmasına yardımcı olmadı. Ayrıca otopsi sonuçları James'in vücudunda alkol ya da uyuşturucu bulunmadığını, yani tüm eylemlerini yaptığı sırada bilinçli olduğunu göstermişti.
1987 yılında mahkeme Etna'nın davasını reddetti. Bir süre sonra Etna ve kızları başka bir şehre taşındı. Kızları takma isimlerle yerel bir okula kaydoldu. 2003 yılında Etna Huberty göğüs kanserinden hayatını kaybetti. Kızlarının hayatları hakkındaki bilgiler ise şu anda bilinmemektedir. Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.